Merhabalar sevgili Koç burcu. Umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Koç olan değerli dostum, değerli arkadaşım, inşallah iyisinizdir. Evet, on dokuz Mayıs haftası için buradayım şu an. Bu videodayım, bu platformdayım. Herkesi bekliyorum. Tüm Koç burçlarını bekliyorum şu anda. Evet sevgili koçlar, neyse haliniz çıksın falınız diyerek çevireceğim. Sevgili Koç burcu için niyet ettim ve sizin için yorumlayacağım bu haftayı. Eğer ruhunuza dokunursam bu video ile beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, videolarımı unutmayın değerli dostlarım. Bunlar tamamen ücretsizdir. Eğer maddi destek sağlamak isterseniz kanalıma süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz. Evet sevgili Koç, aşk hayatınızla ilgili bir zorlu bir süreç içerisinde misiniz? Şu an görüşmüyor musunuz bu beyefendiyle ya da hanımefendiyle? Ama e, gerçekten seviyorsunuz bu kişiyi. O da sizi seviyor. Böyle beklemeye almış gibisiniz ilişkinizi. Güzel bir bekleyiş aslında. Bu haftada e, aranızdaki o sorun neyse, beklemeye almanızdaki neden neyse, o neden, o sorun çözülecek inşallah. Sorularınızın yanıtını da bu hafta bulacaksınız sevgili Koç. Kaybettiğiniz bir para mı var? Buna biraz üzülmüş gibisin. Çok fazla kafanı takıyorsun sevgili Koç burcu buna. Üzülüyorsun, nasıl yaptım diye çok hayıflanıyor gibisin. Nasıl verdim bu parayı? Nasıl kaybettim? Nasıl yanıldım, yanıltıldım diye. Ama merak etme, o kaybettiğin parayı alma şansını bu hafta yakalayacaksın. Bir beyefendi sayesinde aslında o paranızı tekrar kazanacaksınız ya da verdiğiniz kişiden o beyefendinin vermiş olduğu fikir sayesinde alacaksınız. Belki de hukuki yollara başvuracaksınız. Bunun için bu başlangıcı yapacaksınız. Ama kaybettiğinizi geri kazanacaksınız. Ve fazlasıyla da alacaksınız. Faiziyle mi alacaksınız? Yani kat ve kat geri dönüşü var bu paranın size. Fikirlerinizi söylemeniz gerekiyor. Düşüncelerinizi bu hafta dile getirmeniz gerekiyor. Böyle bir hafta aslında.
Eğer fikirlerinizi söylerseniz bu, bu ikna etmeye çalıştığınız talebinizi reddeden kişi talebinizi onaylayacak. Güzel de bir anlaşma yapacaksınız aranızda. Biraz hazırlıksız gibi bu kişi ama söylediklerinizle onu ikna edeceksiniz. Fikirleriniz gerçekten bu kişiyi oldukça şaşırtacak. Belki işinizde, belki okuyorsanız derslerinizde, eğitim hayatınızda ya da aile hayatınızda gerçekten bu fikirleri neden daha önce söylemedim diye kendinize de bu konuda biraz yüklenebilirsiniz bu hafta. Zaman sorunu çözüyor aslında. Merak etmeyin. Ailedeki bazı aksilikler yaşanmış. Sağlık problemi yaşayan bir kişi var burada. Uzanmış, yatıyor. Böyle genetik bir hastalığa yatkınlığı varmış gibi bu insanın ama e, iyileştirecek ilacı e, bir kişi. Çok e, araştıran, meraklı bir kişi bu. E, ve sürekli birileriyle görüşüyor, iletişim kuruyor ve e, çok güzel bir haber getirecek aileye. Çünkü bu kişi gerçekten kendisini çok ailesine adamış bir insan. Çok e, yıpranmış kendisi de. Bu kişiyle, hasta olan kişiyle çok ilgilenen birisi ama onun da e, hastalığının tedavisi, şifalanması için bir ilaç mı bulacak ya da bir doktorla mı görüşecek? Yeniden belki de bir tedaviye başlayacak. Morali çok bozuk gibi ama yeniden yüzü gülecek ailenin. Yani bebek istiyorsanız, hamile kalmak ya da baba olmak istiyorsanız belki de olamıyorsunuz sevgili Koç burcu ama şaşırtıcı güzel bir mucizevi bir olay yaşanacak bununla ilgili. Başka bir hekimle görüşeceksiniz. Başka bir hekimden bir destek alacaksınız, yardım alacaksınız. O size güzel bir haber verecek. Yeni bir tedaviye geçme şansını bulacaksınız. Yani şu an bir iş arayışı içerisindeysen, uzun zamandır iş bulamıyorum, işim çalışıyorsanız, işinizde keyifsizseniz, istediğiniz işi yapmıyorsanız, aldığınız ücreti beğenmiyorsanız, şans sizin yüzünüze gülecek bu hafta sevgili Koç burcu. Yani iş konusunda sürpriz bir gelişme var, gelişme yaşanıyor. Oldukça da e, hayatınızda güzel bir değişiklik olacak iş hayatınızla ilgili. E, yani iletişim kurulacak sizinle. Bir haber bekliyorsanız bu haber sizi bu hafta gelebilir.
Yani çok aceleci davrandığınız bir konu var. Yani bu konuda da kendinize çok fazla kızıyorsunuz zaten. Hangi konuda acelecisiniz? Bundan da zarar görmüşsünüz. Ee, özellikle bir araçla ilgili bazı problemler, aksilikler, aldığınız araba da olabilir bu. Sorun yaratıyor gibi. Özellikle bir e, cüzdan var. Bakın burada da bir para e, çıkışı olabilir cebinizden. Bu aracınız bazı aksilikler, tesis, e, yani sorunlar çıkarabilir size, arızalar çıkarabilir bu hafta sevgili Koç burcu. Bir harcama yapabilirsiniz aracınızla. Zor süreçler yaşanmış ama zor ama deneyim zenginliği sayesinde de aslında olgunlaşmışsınız. Öyle yurt dışında olan bir kişi var ama bu siz misiniz? Başka bir ülkede mi yaşıyorsunuz? Oradan tekrar ülkenize geri dönmek isteyeceksiniz sevgili Koç burcu. Bu kararı da e, çok hızlı bir şekilde alacaksınız. Çünkü gittiğiniz ya da bulunduğunuz ülkede çok rahat değil gibisiniz. Oradan ayrılma kararını ya sağlık problemlerinden ya da başka nedenlerden bilemiyorum ama ayrılma kararını ailenize bildireceksiniz. Aniden bir dönüş gerçekleşiyor. Böyle internet üzerinden iş yapıyor musunuz sevgili Koç burcu? Oradan da bir e, paranızda artış var. Para kazanacaksınız ya da şu an hiçbir şey yapmıyorsanız e, evinizden para kazanma şansını, güzel bir teklif gelecek size çünkü para kazanacaksınız. Teknolojiyle uğraşacaksınız. Belki şu an uğraşmıyorsunuz ama teknoloji sayesinde para kazanacaksınız. Gittiğiniz yolla ilgili biraz böyle kafanız karışık gibi, doğru mu yapıyorum? Yeni bir hedef mi belirlediniz kendinize? Yeni bir yola mı girdiniz? Yeni bir karar mı aldınız? Doğru bir karar almışsınız sevgili Koç burcu. Bu kararınızın arkasında durun lütfen. Eski eşinizle ilgili alacağınız haberler oldukça sizi şaşırtacak. Ee, o şaşırtacak aslında, hayatında çok büyük değişimler yaşıyor eski eşiniz. İyi ki de aslında ayrılmışım diyeceksiniz. İyi ki boşanmışım diyeceksiniz. Aslında e, devran sizin için dönüyor sevgili Koç burcu. Hazır mısınız?
Düşündüğünüz bu hafta gerçekleşiyor. İki kişi var burada. İki kardeşiniz de var sevgili Koç. Onların hayatında çok güzel gelişmeler olacak bu hafta. Bir beyefendinin yardımını alacaksınız. C ya da Ç harfi var isminde ya da soy isminde bu beyefendinin. Bu beyefendi şu an ne istiyorsanız niyetinizle ilgili size destek olacak. Yardım alacaksınız. Gölge yanlarına ışık tutuyorsun bu hafta sevgili Koç burcu. Erkek evladınız var mı? Erkek evladınızdan haberler var. Ya da görüşmüyorsanız bu hafta görüşeceksiniz. Evladınızla ilgili karar alacaksanız bu hafta biraz daha beklemede kalın. Onun hayatıyla ilgili önemli bir karar aşamasındasınız. Biraz daha bekleyin, düşünün, acele etmeyin lütfen sonradan pişman olmamak için. Nasıl para kazanacağını bu hafta aslında belki de şu an çalışmıyorsunuz. Maddi olarak zorluklar yaşıyorsunuz ama bu hafta nasıl para kazanacağınızı siz kendiniz bulacaksınız. Bu yolu kendiniz tercih edeceksiniz. Konuştuğunuz birileri var. İletişim halinde olduğunuz o kişiler size güzel bir haber verecekler. Sürekli görüştüğünüz bu kişilerden belki de haber bekliyorsunuz. O kişi sizi arayacak. Bir telefon haberi var sevgili Koç burcu. Zihnin iyileşiyor artık, merak etme. Zihnini zorlaştıran süreçlerden artık geçtin. Artık zihnin berraklaşıyor. Artık karamsar değilsin. Seni engelleyen hiçbir şey yok. Rahatça ilerliyorsun. Şu an ne düşünüyorsan, ne istiyorsan sadece ona odaklan.
Arkadaşlarınızdan çok büyük destekler göreceksiniz sevgili Koç burcu bu hafta. Güzel haberler alacaksınız. Başarıyı onların sayesinde, özellikle dostlarınız sayesinde, sıkı dostlarınız sayesinde gerçekleştireceksiniz. Başarıya ulaşacaksınız inşallah diyerek yorumlamamı bitiriyorum. Sevgili Koç burcu, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Evet, size özel de bir açılım gerçekleştiriyorum. Dilerseniz diğer tarot videolarımı da izleyebilirsiniz. O da kanalımda mevcuttur. Kahve falının dışında tarot açılımlarım da var değerli dostlarım. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Evet, sizin için bir açılım gerçekleştirelim. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Koç olan değerli dostum, değerli arkadaşım, size gelsin kartların mesajı. Evet, kadersel bir e, süreçten geçiyorsun. Bu kadersel süreç seni şanslı kılacak, merak etme. E, arzu ettiğine kavuşacaksın. Artık e, bunu hak etmişsin sevgili Koç burcu. Uzun bir yolculuğa çıkmışsın diyor kartlar. Bu yolculukta yaşadıkların senin için bir tecrübe olmuş ama artık derin bir nefes alma zamanı gelmiş. Hayatında şu an neyi arıyorsan, neyi istiyorsan o gerçekleşebilir diyor kartlar. Efendim, teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığınız için bu platformda. Her hafta evlerinize, iş yerlerinize konuk oluyorum. Belki de yolda dinliyorsunuz beni. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sağ olun, var olun efendim. Esen kalın, kanalımda kalın, benimle kalın efendim. Hoşça kalın.